Evet, konumuz denklem çözme. Denklem çözme problemlerin temel konusu olduğu için önemli bir konu. Öncelikle birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin tanımını yapalım. A ve B reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b eşit sıfır şeklindeki eşitliklere birinci dereceden bir bilinmeyen denklem diyoruz. Birinci dereceden denmesi x'in derecesinin bir olmasından kaynaklanmaktadır. Denklemi sağlayan x reel sayısında denklemin kökü, denklemin köklerinden oluşan kümeye de denklemin çözüm kümesi denir. Evet, ax artı b eşit sıfır denkleminde x'in yani denklemin kökünün ne olduğu önemli. X'i bulabilmemiz, bulabilmemiz için ax'i yalnız bırakıyoruz. B'yi eşitliğin diğer tarafına atarsak eksi b olarak geçer. Her iki tarafı a'ya bölersek x'in değeri eksi b bölü a'dır. Dolayısıyla çözüm kümesi olarak eksi b bölü a yazılabilir. Tek elemanlıdır ve x eksi b bölü a'ya eşit olduğundan çözüm kümesi eksi b bölü a'dır. Evet, denklem çözme ile alakalı örneklerimize bakalım. Denklem çözmede x'in yalnız kalması gerekiyordu. Dolayısıyla x'in dışındaki terimleri eşitliğin diğer tarafına atarsak on x'in değeri eksi yediye eşit olacak ve her iki tarafı ona bölersek x'in değeri eksi yedi bölü on olacaktır. Çözüm kümesi de tek elemanlı olduğu için eksi yedi bölü on olur. X'i yalnız bırakmak için biri eşitliğin diğer tarafına atarsak eksi x bölü iki eksi bire eşit. Her iki tarafta eksi değerlerini yok ediyoruz. X bölü iki değeri bire eşit. İçler dışlar çarpımından x'in değeri buradan ikiye eşit olur. Yine burada x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı beşe bölersek x'in değeri sıfıra eşittir. on a artı üç denkleminde a'yı yalnız bırakmamız lazım. O halde üçü eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. on a eşittir eksi üç ise eşitliğin her iki tarafını ona bölersek a'nın değeri eksi üç bölü on olur. Yine beş y eksi sekiz denkleminde bilinmeyen y değerini yalnız bırakmak için sekizi eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. O halde beş y değeri sekize eşit olacak ve y'yi bulabilmemiz için eşitliğin her iki tarafını beşe bölüyoruz. sekiz bölü beş olacaktır. Yine b eksi üç denkleminde de diğerlerinde yaptığımız gibi b'yi yalnız bırakacağız. Eksi üçü eşitliğin diğer tarafına atarsak artı üç olarak geçecek ve b'nin değeri de üç olacaktır.
Ax artı b eşit sıfır denkleminin çözüm kümesinin bulunmasında üç durum var. Bunlardan birincisi, eğer a sıfırdan farklıysa ax artı b eşit sıfır denklemini çözmüştük. X'i yalnız bıraktığımızda ax eşittir b eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. Eksi b. Dolayısıyla x'in değeri her iki tarafı a'ya böldüğümüzde eksi b, b bölü a'dır. Çözüm kümesi de yine tek elemanlı olduğu için eksi b bölü a olarak yazılır. İkinci durum, yine ax artı b eşit sıfır denkleminde a'nın sıfıra eşit, b'nin ise sıfırdan farklı olduğu durumdur. Dolayısıyla a'ya sıfır yazarsak sıfır çarpı x artı b eşit sıfır. sıfır ile x'in çarpımından sıfır gelecek ve b'nin değeri sıfır çıkacaktır. Ancak başta b'nin sıfırdan farklı olduğu belirtilmişti. Dolayısıyla bunu sağlayan herhangi bir kök olmadığı için çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. Sorularda şu şekilde çıkabilir. Çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a'nın değeri nedir diye sorulursa, o halde biz çözüm kümesinin boş küme olduğu sorularda x'in katsayısının sıfır olduğunu bilmemiz gerekir. Üçüncü durumda yine ax artı b eşit sıfır denklemi için a'nın değeri sıfır, b'nin değeri de sıfır ise denklemi çözersek sıfır çarpı x artı sıfır eşit sıfırdan sıfır eşittir sıfır çıkar. Dolayısıyla çözüm kümesi tüm reel sayılarda sağlanır. Dolayısıyla sonsuz elemanlıdır diyoruz. Yine sorularda çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre diye sorulduğunda A ve B'nin sıfıra eşit olduğu bilinmelidir. Evet, aşağıdaki denklemlerin çözüm kümesini bulalım. Eksi onu eşitliğin diğer tarafına atarsak üç x on bir artı ondan üç x eşittir yirmi bir. X'i yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını üçe bölersek yirmi birin üçe bölümünden sonuç yedi çıkacaktır. Yine iki x eksi dört eşit x artı dokuzda bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafta toplanacak. X'i eşitliğin diğer tarafına, dördü de eşitliğin yine diğer tarafına atarsak iki x eksi x eşittir eksi dört eşitliğin diğer tarafına artı dört olarak geçer. Dolayısıyla x'in değeri buradan on üç bulunur.
Üçüncü örnekte içler dışlar çarpımını yaparsak üç çarpı x artı bir iki çarpı x eksi bire eşit olmalıdır. Dolayısıyla parantezleri her ikisini de ayrı ayrı dağıtırsak üç x artı üç yine parantez dağılma özelliğinden iki x eksi ikiye eşit olur. X'leri bir tarafta, bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafta toplarsak iki x'i eşitliğin diğer tarafına, üçü de diğer tarafına atıyoruz. üç x eksi iki x eksi iki artı üç eşitliğin diğer tarafına eksi olarak üç olarak geçecek. Dolayısıyla sonuç x eşittir eksi beş olarak bulunacaktır. Evet, dördüncü örneğimizde yine içler dışlar çarpımından ikiyi eşitliğin diğer tarafına çarpı olarak gönderiyoruz. iki çarpı üç x artı ikiden dağılma özelliğini uygularsak altı x eksi bir değeri altı x artı dörde eşit olacaktır. Eşitliğin her iki tarafındaki altı x değerleri birbirini yok ederse eksi bir dörde eşit olamayacağı için burada çözüm kümesi boş kümedir. Bunu sağlayan herhangi bir x değeri yoktur. Yine bir diğer soru, beşinci soru. Dağılma özelliğini uygularsak sekiz x eksi iki eşittir sekiz x artı sekiz eksi on. Dolayısıyla sekizden on çıkartırsa yine eksi iki. Her iki tarafta sekiz x'ler birbirini götürür. Eksi ikiler de birbirini götürür. sıfır eşit sıfır ifadesi çıkar ki çözüm kümesi burada tüm reel sayılar için sağlanır. Yani x yerine hangi değeri yazarsak yazalım, eşitlik sağlandığı için çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Yani sonsuz elemanlıdır. Evet, son örneğimizde ax eksi b, bx eksi a verilmiş. Evet, yine bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topluyoruz. Ax bx eşitliğin diğer tarafına eksi bx olarak geçecek. Eksi b eşitliğin diğer tarafına artı b olarak geçecektir. Evet, sağdaki soldaki ifadeyi x parantezine alırsak b eksi a, a eksi b ve b eksi a'lar sadeleştiğinde x'in değeri buradan eksi bir bulunacaktır.
Evet, bir örneğimiz beş x eksi bir bölü iki sekiz x artı yedi beş bölü iki eşit. X değeri soruluyor. Öncelikle parantez dağılma özelliğini uygularsak beş x eksi sekiz x bölü iki eksi bir bölü iki ile artı yedinin çarpımı eksi yedi bölü iki eşittir beş bölü iki olacaktır. Evet, sekiz x bölü iki dört x, beş x eksi dört x eksi yedi bölü ikiyi de eşitliğin diğer tarafına atarsak beş bölü iki artı yedi bölü iki olacaktır. Paydaları eşit olduğu için paylarını direkt toplayabiliriz. Burada kalan ifade x beş yedi daha on iki, paydaları da eşit on iki bölü ikiden x'in değeri altı olarak bulunur. Evet, yine bir diğer örneğimiz beş artı dört bölü üç artı iki bölü x artı bir değeri altıya eşit. Buna göre x değeri nedir diye soruluyor. Öncelikle beşi ne ile toplarsak altı yapar? bir ile. dördü neye bölersek bir olmalıdır? Yine dörde. O halde alttaki ifadenin dört olabilmesi için şu ifadenin bir olması gerekir. üçü bir ile topladığımızda dört olduğu için. Yine kareyle çizdiğimiz alanı tekrar yazıyorum. iki bölü x artı birin bir olması için alttaki ifadenin iki olması gerekir. ikinin ikiye bölümünden bir çıktığından dolayı o halde x artı birin de iki olabilmesi için x'in değerinin bir olması gerekir. Evet, denklemin çözüm, çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a değeri nedir deniyor. Evet, ax artı b eşit sıfır denklemlerinde çözüm kümesinin boş küme olması için x'in katsayısının sıfır, b'nin değerinin ise sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Öncelikle verilen bu ifadeyi şu hale çevirip x'in katsayısını sıfıra eşitleyeceğiz. Öncelikle ifadeyi biraz daha açık hale getirelim. Evet, beş x eksi yirmi yedi ax artı a artı üç. Bu ifadedeki eşitlikteki ifadeleri eşitliğin diğer tarafına atarsak beş x eksi yirmi yedi eksi ax eksi a eksi üç eşit sıfır olacaktır. Evet, x katsayısındaki terimleri tek parantez içerisinde topluyoruz. beş eksi a Eksi a eksi otuz eşit sıfır. Evet, tanıma göre x'in katsayısının sıfır, b'nin ise sıfırdan farklı olması gerekiyordu. Bizi ilgilendiren a değeri olduğu için x'in katsayısının sıfıra eşit olması durumunda a değerini bulabiliriz. beş eksi a değeri sıfır ise a'nın değeri buradan beş olacaktır. Evet, birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde A, B, C reel sayılar A sıfırdan farklı, B sıfırdan farklı olmak üzere ax artı by artı c eşit sıfır şeklindeki eşitliklere birinci dereceden iki bilinmeyen denklem denir. Ax artı by artı c eşit sıfır denklemi bütün x, y reel sayı ikilileri için sağlanıyorsa a'nın, b'nin ve c'nin ayrı ayrı sıfıra eşit olması gerekir. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemlerinde ax artı by artı c eşit sıfır, dx artı ey artı f eşit sıfır şeklinde birden fazla iki bilinmeyen denklemden oluşan sisteme iki bilinmeyenli denklem sistemi diyoruz. İki bilinmeyen denklem sisteminin de çözümünde birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin çözümünde olduğu gibi yine üç durum var. Bunlardan birincisi ax artı by artı c ve dx artı ey artı f birer doğru olduğuna göre buradaki a ile d'nin oranı b ile e'nin oranından farklıysa çözüm kümesi bir tek ikiliden oluşur. Yani doğrular bir tek noktada kesişirler. Bunu da şekil olarak ifade edersek şuradaki x, y noktasında tek noktada kesişecekler. Bu doğruya ax artı by artı c, diğeri de dx artı ey artı f dersek doğruların kesim noktasında bir tek ikiliden oluşur. Tabi bir tek ikiliden oluşabilmesi için şu şartın sağlanması gerekir. X'lerin katsayılarının oranı y'lerin katsayıları oranından farklı olmalıdır. İkinci durumda A bölü D, B bölü E'ye, o da C bölü F'ye eşitse, yani X'in, Y'nin ve sabit sayının oranları birbirine eşitse bu durumda çözüm kümesi sonsuz ikiliden oluşur ki doğrular birbiri üzerine çakışıktır. Yani üst üste gelmiştir. Ax artı By artı C doğrusu aynı zamanda dx artı ey artı f'dir. Dolayısıyla çözüm kümesinin sonsuz elemanlı olması doğruların sonsuz noktada kesişmesinden gelmektedir.
O halde soruda çözüm kümesi sonsuz ikiliden oluşur deniyorsa katsayıların oranının eşit olması söylenmiş olur. Evet, üçüncü durumda çözüm kümesi boş kümedir deniyor. Çözüm kümesinin boş küme olması doğruların paralel olmasından kaynaklanır. Yani ax artı by artı c doğrusuyla dx artı ey artı f doğruları birbirine paralel oldukları için kesiştikleri herhangi bir nokta yoktur. Dolayısıyla da çözüm kümesi boş kümedir. Çözüm kümesinin boş küme olabilmesi için de x ve y'lerin katsayıları oranı eşit olacak. Sabit sayıların oranı farklı olacaktır. Dolayısıyla soruda çözüm kümesi boş küme olabilmesi için denildiğinde bu şartın sağlanması gerekir. Evet, denklemin çözüm kümesinin sonsuz elemanlı olması için A B ikilisi soruluyor. Sonsuz elemanlı olabilmesi için doğruların birbiri üzerine çakışık olması gerekir. Çakışık olabilmesi için de oranlarının birbirine eşit olması gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına eşit olacak. Aynı zamanda beş bölü üçe eşit olacaktır. Evet, buradan a bölü altı ile beş bölü üç eşitliğini alarak a'nın değerini bulabiliriz. İçler dışlar çarpımını yaparsak a'nın değeri buradan otuz bölü üçten on bulunur. Aynı şekilde iki bölü eksi a çarpı b eşittir beş bölü üçten b değerini de bulabiliriz. Buradan içler dışlar çarpımını yaparsak yine altı eşittir eksi beş çarpı a değeri ondu çarpı b. Evet, b'yi yalnız bırakırsak altı bölü eksi elli. Dolayısıyla eşitliğin her iki e, pay ve paydanın sadeleşmesinden ikiye böldüğümüzde üç bölü eksi yirmi beş veya eksi üç bölü yirmi beş bulunacaktır. A B ikilisini dolayısıyla on virgül eksi üç bölü beş olarak yirmi beş olarak ifade edebiliriz.
Evet, denklem çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A değeri nedir? Boş küme olabilmesi için doğruların birbirine paralel olması gerekir demiştik. Paralel olma kuralımızda x'lerin katsayıları oranı, yani A ve ikinin oranı, y'lerin katsayıları oranına eşit, A artı bir bölü üçe eşit. Fakat sabit sayıların oranından farklı olmalıydı. Dolayısıyla şu iki oranın eşitliğinden A değerini bulabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç A eşittir iki A artı iki. iki A'yı eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. Buradan A'nın değeri iki olarak bulunacaktır. Evet, denklem sistemlerinin çözümünde önemli bir metot, yok etme metodu kullanılır. Verilen denklemlerdeki değişkenlerden birinin katsayıları eşitlenerek taraf tarafı toplanır veya çıkarılır. Böylece değişkenlerden biri yok edilmiş olur. Örnek olarak beş x artı üç y on üçe eşit, iki x eksi üç y bire eşit. Taraf tarafı topladığımızda zaten y'ler birbirini götüreceği için toplam yedi x on dörde eşit. Her iki tarafı yediye bölersek x'in değerinin iki olduğu bulunur. Y'yi de bu iki eşitlikten, iki denklemden herhangi birinde yerine yazarak bulabiliriz. beş çarpı iki artı üç y eşit on üç. Dolayısıyla onu eşitliğin diğer tarafına atarsak üç y eşittir on üç eksi on. üç y eşittir üç. Dolayısıyla y'nin değeri buradan bir olacaktır. Çözüm kümesi olarak da x y ikilisini iki virgül bir olarak yazabiliriz. Olduğuna göre A değeri soruluyor. A değerini bulabilmemiz için B değerini yok etmemiz gerekir. Dolayısıyla yukarıda artı üç B var. Altta sadece B var. Alttaki ifadeyi eksi üç ile genişletirsek denklem sisteminin son halini yazalım. dört A artı üç B eşit beş. Yukarıda herhangi bir değişiklik yok. Alttaki eksi üç katsayısını bütün terimlere çarpı olarak gönderiyoruz. Eksi altı A eksi üç B eşittir eksi üç. Evet, taraf tarafı topladığımızda üç B'ler birbirini götürecek. Eksi altı A ile iki A'nın toplamından eksi iki A eşittir iki. Dolayısıyla her iki tarafı eksi ikiye bölersek A'nın değeri buradan eksi bir olarak bulunur.
Evet, bu tür sorularda da x bölü y değeri soruluyor. Burada x bölü y değeri sorulan ifadelerde sabit sayıları yok ediyoruz. Dolayısıyla alttaki ifadeyi dört ile genişletip taraf tarafı toplarsam x bölü y değerini kolaylıkla bulabiliriz. Yukarıda herhangi bir değişiklik yok. Alttaki ifadede dördü bütün terimlere genişletiyoruz. on altı x artı sekiz y eşittir eksi dört. Taraf tarafı topladığımızda dörtler birbirini götürecek. yirmi beş x eksi beş y eşit sıfır. beş y'yi eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. yirmi beş x eşittir beş y. Bizden x bölü y değeri istenmiş. Y'yi paydaya atarsak burada kalan ifade beş bölü yirmi beş olacaktır. Yani bir bölü beş çıkar. Evet, üç bilinmeyen denklemlerde x artı y artı z toplamı sorulmuş. Bu tür sorularda toplamı çıkartma yöntemiyle eğer ifade çıkıyorsa direkt sonuca gidilebilir. Eğer toplama işlemi yaparsak altı x artı sekiz y artı on z yirmi dörde eşit olacaktır. Buradan x artı y artı z toplamına ulaşmamız mümkün olmadığı için taraf tarafa çıkartma işlemine bakıyoruz. dört x'ten iki x çıkarsa iki x, beş y'den üç y çıkarsa iki y, altı z'den dört z çıkarsa iki z olacaktır ki burası da on beşten dokuz çıkartırsak altı olur. Evet, ifadeyi iki parantezine alırsak x artı y artı z eşittir altı. Her iki tarafı iki ile geniş sadeleştiriyoruz. Bizden istenen x artı y artı z değeri üç olarak bulunacaktır. Evet, yine bir diğer örneğimiz x değeri soruluyor. O halde y değerini yok edebiliriz. dört bölü y eksi bir bölü y var. Alttaki ifadeyi dört ile genişletirsek dört bölü y eksi dört bölü y birbirini götürecek. İfadeyi tekrar yazıyoruz. üç bölü x artı dört bölü y eşittir üç. dört bölü x eksi dört bölü y eşittir dört olacaktır. Taraf tarafı toplama işleminde dört bölü y'ler birbirini götürür. İfade üç bölü x artı dört bölü x eşittir yedi olur. Paydalar eşit olduğu için yukarıdaki ifade yedi bölü x eşittir yediden x'in değerinin bir olduğu bulunur.
Evet, A çarpı B, B çarpı C ve A çarpı C değerleri verilmiş. C'nin pozitif değeri soruluyor. Bu tür sorularda A ve C'nin birbirine oranını bulabiliriz. A çarpı B'yi B çarpı C'ye bölersek eğer altmış bölü yüz elliden her iki tarafı üçe böldüğümüzde iki bölü beş olacaktır. Buradaki B değerleri de birbirini götürdüğü için sonuçta A bölü C değeri iki bölü beştir. Bizden C istendiği için şurada yerine yazmak için A'yı C türünden bulabiliriz. Evet, A çarpı C eşit doksan ifadesinde A yerine iki C bölü beş yazıyoruz. Evet, iki ile doksan sadeleşirse kırk beş. C kare eşittir beş çarpı kırk beş ya da beş çarpı beş çarpı dokuz. C'nin değerini beşin C karenin değeri beşin karesi çarpı dokuz ise C'nin değeri beş çarpı üç olarak bulunabilir. Yani sonuç on beştir.